Başla.
Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Paskalya haftasındayız. Tekrar aynı şeyleri söylüyorum. Artık herkes tatil moduna girdi. Önümüzdeki salı çarşamba günü herkes çalışmaya başlar. Şu anda Patra'dayım. Patra bir öğrenci şehri. 300 bin kişilik bir şehir. İki tane üniversite var. En uç noktada iki tane büyük üniversite var. Sadece hukuk fakültesi yok. Yazın çok canlı bir yer, kışın çok canlı bir yer. Sabah canlı, akşam canlı. Çok genç insanların bulunduğu güzel bir yer Patra. Temiz, hayat kalitesinin Atina'dan daha güzel olduğu bir yer. Yürüyerek yarım saatte şehri gezebileceğin, istediğin yere gidebileceğin bir yer. Şu anda bir üniversiteye çok yakın, 5-6 durak uzakta çok hızlı kiralanabilecek bir yerdeyiz. Burası 88 metrekare, 4. katta. Deniz manzaralı, önü açık bir daire. Burası 125 bin euro. Fiyatlar yavaş yavaş artıyor Patra'da. Ne kadar? Yani Atina gibi değil ama 5 ay öncesine göre bir 10-15 fark var. Gelin. Burası giriş bölümü. Şurası. Burası giriş bölümü. Çok kolay kiraya verilebilecek bir yer. Şurada iki tane oda var. İki tane oda, iki tane öğrenci demek. Öğrenci başına 300 euro kira alsan 600 euro kira demek. Burası başka bir oda. Çok kolay kiralanabilecek bir yer. Banyosu düzgün, mutfağı düzgün. Burası banyo. Burası banyo. Mutfağa gidelim. Burası da mutfağı. Büyük bir yer, havadar bir yer. Üniversiteye yakın ve öğrenciler Patra'ya geldikleri zaman kira için ilk baktıkları yerlerden bir tanesi burası. Fiyatı 125 bin euro, kirası 600 euro. Dördüncü katta 1980 yapımı. Durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.